Benim arz etmek istediğim bir husus var. Şimdi dünya bir oluşum içinde. Muazzam bir oluşum. Yani <clears throat> hani bir doğum sancısı çekiyor. Bir doğum düşünün işte Orta Doğu'da olan hadiseler. Fakat buna rağmen efendim Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in durumları. Yani bir oluşum içerisinde bir doğrudan doğruya bir büyük bir İslam efendim şeysinin, birliğinin, İttihad-ı İslam'ın doğum sancıları içindeyiz.
İttihad-ı İslam. İttihad-ı İslam mı?
Hepimizin, her birimizin bu oluşum içerisinde bir hizmetimiz, bir efendim e, şeyimiz olması lazım. Nurları bilenler çünkü nurlar bildikten sonra o nurlar bugün insanların ebedi hayatlarının kurtuluşuna vesile oluyor. Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki bir kimsenin dalaletten hidayete geçmesine vesile olmak hayrun mined dünya ve mâ fîhâ. Dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha hayırlı. Düşünün bir adamı cehenneme doğru götürüyorlar. Siz o adamı ikaz ediyorsunuz, anlatıyorsunuz. Kalbine nuru iman giriyor. Cehenneme doğru giderken cennete dönüyor. Ne kadar büyük şey değil mi?